Aslanlar ormanların kralı. Yıllarca böyle duyduk, böyle bildik. Aslan haricinde leopar, çita, jaguar, kaplan da vahşi yaşam belgesellerinin yenilmez kahramanları olarak gösterildi bize. Bugün bu videoda olayı diğer açıdan inceleyeceğiz. Büyük kediler bu videoda ezilen, küçük düşürülen, rezil olup utanç içinde kalan taraf. Aslan ve kaplanların hiç ummadığımız şekilde başka hayvanlara mağlup oldukları videoları derlediğimiz bu listeyi beğeneceğinizi umuyorum. Her video başlangıcında destek için kanala abone olmanızı rica ediyorum. Bundan belki de sıkıldınız ama desteğiniz bizim için gerçekten çok önemli. Birbirinden farklı birçok konuya değindiğimiz kanalımıza bir şans verip tanısanız siz de seversiniz belki. Görüntülerde bir impalayı avlamış ve onu öğle yemeği yapmak üzere olan bir leoparı görüyoruz. İmpala çaresiz, karşı konulamaz bir son onu bekliyor. Bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor belki. Babunların gelmesiyle bu mucize gerçekleşiyor. Ama bu mucize sadece impala için geçerli. Leopar için oldukça küçük düşürücü ve utanç verici. Babunlardan korkan leopar avını bırakıyor. Durumu kabullenerek uzaklaşıyor. Üstelik babunlar tarafından kovalamaca devam ettiriliyor. Leopar ise ardına bakmadan kaçıyor. Çita gözüne kestirdiği Afrika antilopuna saldırıyor. İlk hamlesi başarılı. Antilopu en ölümcül noktasından yakalıyor. Fakat diğer antilop kaçmak yerine sert boynuzlarıyla çitaya ölümcül olabilecek öyle bir darbe vuruyor ki çita hem avını bırakıyor hem de acı ve utanç içinde oradan kaçıyor. Afrika düzlüklerinde gerçekleşen zürafa ve aslan arasındaki bu şok edici dövüş ilk bakışta Ormanlar Kralı Aslan'ın galibiyetiyle sonuçlanır diye düşünüyoruz. Fakat burası bir orman değil. Aslan da buranın kralı değil. Uzun ve güçlü bacaklarıyla aslanı yere serip tam 8 kez tekmeleyen zürafa, aslanın bu saldırısına başarıyla karşılık veriyor ve bu kavganın galibi oluyor. Büyük kediler, özellikle de aslanların avlarını yakaladıktan sonra ellerinden kaçırmalarını çok da sık görmeyiz aslında. Burada yakaladığı zebra ile bir mücadele içinde dişi aslan ama pozisyonu itibariyle avantajını kaybetmiş gibi görünüyor. Zebra mı aslanı avlamış, aslan mı zebrayı pek de belli değil. Zebra kendini kurtarıp aslanı güçlü tekmeleriyle serseme çeviriyor ve aslanın şaşkın bakışları arasında kaçıyor. Aslana kalan ise yaşadığı hayal kırıklığı. Dağ aslanı ve anakonda arasındaki bu mücadele görenleri hayretlere düşürecek cinsten. Aslanın meydan okumasına kat kat daha fazlasıyla karşılık veren yılan yaptığı hamleler ile onu sindirmeyi başarıyor. Yılanın savurduğu ısırıklar sonrasında aslanın kurtulmak için yerde çaresizce çırpınışlarını görüyoruz.
Bu videoda ise yavrusunu yakalayan leopara saldıran bir yaban domuzunu görüyoruz. Yavrusunu kurtarmak için adeta bir yıldırım gibi yetişip leopara hiç unutamayacağı bir darbe vuruyor. Leopar avını elinden kaçırıyor ve bu listenin küçük düşürülen yırtıcılarından biri olmaya hak kazanıyor. Klasik ve oldukça klişe bir an bu aslında. Sürü halinde beslenen antiloplar ve onları uzaktan izleyen pusuya yatmış bir çita. Avını gözüne kestirip en uygun zamanı bekleyip harekete geçiyor. Kısa bir kovalamanın ardından çita hedefine ulaşıyor. Avını güvenli bir yere çekip işini bitirmeyi bekliyor. Ama hesaba katmadığı bir şey var. O da babunlar. Leopar ve babunlar arasındaki videodaki senaryonun neredeyse aynısı gerçekleşiyor. Çita avını bırakarak uzaklaşıyor. İmpala bir süre sonra ayağa kalkıyor. İlk videodan tek farkı Impala'nın aldığı ağır yaralar sonucu yürümekte zorlanması. Bu seferlik hayatta kalmış olabilir ama yaraları yüzünden yaşayabilmesi daha büyük bir mucizeye bağlı. Bufaloların sürü halinde yaşayıp birbirlerini koruduklarını biliyoruz. Konu sürünün güvenliği olduğunda ise en olmadık düşmanın üzerine bile cesaretle gidebiliyorlar. Bu yüzden bufalolara halk arasında kara ölüm diye lakap da takılmıştır. Burada kaplanı nasıl da koşar adım kaçırdıklarını görüyoruz. Aslanlar bir bufaloyu avlamışlar. Aslına bakarsanız avladıklarını zannediyorlar. Tek başına bufalo çaresiz ama birlikten kuvvet doğar, öyle değil mi? Bufalo sürüsü aslanlara doğru saldırıya geçiyor. Aslanlar avını bırakmayı geçin, canlarını kurtarmak için topukları adeta kıçlarına vurarak kaçıyorlar. Aslanlar bu sefer de bir gergedanı köşeye sıkıştırmış. Gerçi gergedan son derece kendinden emin gibi görünüyor ama dişi aslan bir cesaretle gergedana saldırıyor ve pişman olması ise gecikmiyor. Gergedan zaten zırh gibi bir deriye sahip. Cüssesi ve boynuzu da zaten onun en büyük silahı. Vahşi doğada alacakları bir boynuz darbesi aslanların ölümüne yol açabilir. Onlar da bunu biliyorlar. Gergedan tarafından bu saldırıları püskürtülüyor ve geriye başarısız bir avın hayal kırıklığı kalıyor. İşte burada da boynuz darbelerinin aslanları ne hale getirebileceğinin canlı kanıtını görüyoruz. Aslanın avladığı bufaloyu kurtarmak isteyen bir diğer bufalo, aslana öyle bir boynuz darbesi vuruyor ki aslanın feleği şaşıyor. Havada taklalar atıp yere düşüyor. Bufalo henüz hıncını almış değil. Daha sert bir darbeyle aslanı ikinci kez cezalandırıyor. Bu darbeler son derece ölümcül olabilir.
Yine bir aslan sürüsü ve gergedan karşılaşması. Çamur ve su birikintisinin içindeki gergedanın etrafı aslanlar tarafından sarılmış. Ama gergedan kolay pes etmiyor. Aslanların çabaları sonuçsuz kalıyor. Çamurdan çıkıp onları kovalıyor ve geri püskürtüyor. Her şeye rağmen bir hamle daha yapmaya çalışan aslana cevabı ise cüssesinden beklenmeyecek bir çeviklikle dönüp gövde gösterisi yapmasıyla sonlanıyor. Aslanlar çaresiz, aslanlar üzgün, aslanlar ağlıyordu. Burada da başka bir aslan bufalo karşılaşması. Videonun öncesinde zaten erkek aslan oldukça fazla ölümcül yara almış. Bufalo'nun öfkesi bir türlü dinmek bilmiyor. Ard arda darbeleriyle aslanı resmen bitirmiş. Bufalo halen daha kızgın. Son bir vuruşla aslanı yere seriyor. Bu belki de erkek aslanın ölmeden önce gördüğü son andı. Hesap makinesiyle mi çekilmiş bu ne biçim video dediğinizi duyar gibiyim. Eski ve görüntü kalitesi oldukça düşük bir video kabul ama olay son derece net. Bir kaplan ve yılanın efsanevi karşılaşması. Aslına bakarsanız kaplanın yılanın elinden kurtulmak için mücadelesi ve yaşadığı dram. İtiraf etmeliyim, ben daha önce böylesini görmemiştim. Yılan kaplanı öyle bir sarıyor ki kaplan çaresiz kalıyor. Neden yılanı ısırıp parçalayarak kurtulmaya çalışmıyor? Bundan pek emin değilim. Videonun sonunda kaplanın çaresiz kükreyişi ve nefes nefese kalışı yürekleri dağılıyor. Bufalolar sürü halinde yaşayan ve sürü bireylerinin birbirine bağlılıkları ile tanınan hayvanlardır. Tehlike anında sürüdeki bireyleri korumak için topluca hareket edip düşmanı savuşturmayı iyi becerirler. Hele ki korumak zorunda kaldıkları kendi yavruları ise içgüdüleri ormanlar kralına bile karşı koyabilecek cesareti onlara veriyor. Tıpkı bu videoda olduğu gibi. Bir videonun daha sonuna geldik. Bahsettiğimiz bu olaylardan sizce en etkileyici olanı hangisi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Hoşça kalın.
Birbirinden ilginç videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın.